Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 16 sezondur devam eden Arka Sokaklar dizisi, Eller Film kurucusu duayen yapımcılığına Türker İnanoğlu'nun imza attığı Kanal D'nin Arka Sokaklar dizisinden başladı ve 596. bölümü ekrana gelecek diziden Ali karakteri ayrıldı. Ali karakterinin neden ayrılması dizide de bilinmemektedir. Lakin Arka Sokaklar dizisinde 16 sezondur devam eden dizide Ali karakterinin niçin ayrıldığını hiçbir açıklama yapılmadı. Açıklama yapılmaması herkese yankı uyandırdı. Ali diziden kovuldu mu? Ali'nin diziden ayrılmasının sebepleri henüz bilinmedi ve yapımcılığı bu hakta bir malumat yaymadı. Ve Arka Sokaklar sevenleri Ali'nin neden diziden ayrıldığının sebebini araştırıyor ve henüz soruya cevap bulunamadı. Ve bazı iddialara göre Arka Sokaklar dizisinden kovuldu. Arka Sokaklar yapımcılığından kovulan Ali hakkında da bilgi gelmemektedir. Sizden ricamız kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızdayız. Sizleri seviyoruz. Bizi desteklerseniz seviniriz.